İsmim Esma Keskinkılıç, 52 kiloda dövüşüyorum. Demirpençe Spor Kulübü dövüşçüsüyüm. İyi olan kazansın.
Merhaba, ben Seher. 1,5 yıldır Türkiye'de maç arıyorum. İran'dan geldim. Sonunda kavuştuk. Hadi gösterme zamanı.
Evet, bir sonraki müsabakamız Srtaw Weıght MMA Pro Eleme 52.2 kilo mücadelesi. 3 round'dan yine her round 5 dakika. Önce mavi köşeyi anons ediyorum. Esma Keskinkılıç Antalya'dan.
Evet değerli izleyenler, kadınlarda 52.2 kilogramda bir müsabakaya geçiyoruz. Bu sikletteki tek eleme maçımız olacak bu. Aybüke İmancı direkt olarak finalde Strawweight'te kadınlarda 52.2 kilogramda ve kendisinin rakibi bu maçı kazanan isim olacak. Esma Keskinkılıç veya Sahar Dındoust. Esma Keskinkılıç, Hasan Urlu ve Dimitri Şirokov. Kendisinin antrenörleri Hasan Urlu, tabii ki Yasin Urlu ile birlikte Türk Muay Thai'sinin önemli isimleri. Antalyalı sporcu zaten. Antrenörlerinden de belli. Okyanus lakaplı, The Ocean lakaplı Esma Keskinkılıç Oktagon'daki yerini aldı.
Evet, Esma'nın rakibi kırmızı köşe İran'dan Sahar Dındoust.
Ve Sahar Dındoust geliyor. İranlı sporcu, 32 yaşında. Profesyonelde 3 maçta 3 mağlubiyeti var. Daha önce profesyonel olarak Gürcistan'da maç yapmış bir isim. Bugün Türkiye'de de ilk profesyonel karşılaşmasına çıkacak Egemen Baranok. Kendisinin antrenörü yine burada zaten görüyorsunuz. The Last Round sporcusu Sahar Dındoust. Bakalım finalde Aybüke İmancı'nın rakibi kim olacak?
Allah'ım.
Son kontroller yapıldı. Ve Sahar Dındoust da maça artık hazır, o da oktagona adımlarını atıyor.
Evet, öncelikle mavi köşe. Antalya'dan geliyor, 29 yaşında, 52.5 kilo, 1.70 boyunda, antrenörü Hasan Uğurlu Dimitri Şirokov, Demirpençe Sport Center'dan, lakabı The Ocean, Esma Keskinkılıç. Ve rakibi kırmızı köşede, 32 yaşında, 52 kilo, 1.65 boyunda, antrenörü Mehmet Egemen Baranok, The Last Round'dan geliyor Sahar Dındoust. Karşılaşmamızın hakemi, uluslararası hakemimiz Fırat Gök.
Müsabakamızı Fırat Gök yönetecek. Son talimatlar da geldi. Esma Keskinkılıç ve Sahar Dındoust karşı karşıya gelecekler. Müsabakamız başladı değerli izleyenler. Mavi köşe Esma, kırmızı köşe Seher. Seher kafesin merkezinde yerini aldı. Sol direkleriyle biraz mesafe ayarlamak istiyor Esma Keskinkılıç. Esma birazcık daha hareketli ama bakalım buradan ne üretecek. Seher birazcık daha sakin başladı maça. Tabii Seher'in daha önce profesyonel tecrübesinin olması ona bir avantaj getirebilir burada. Bir kez daha hatırlatalım. Türkiye MMA Federasyonu sporcuların Sherdog'larını geliştirmek ve onlara profesyonel alanda bir sayfa daha açabilmek adına bu organizasyonu Pro Ligi düzenliyor. Özellikle sponsorlarımızın da desteğinin bulunması halinde yılda 4, 5, 6 Pro Lig organizasyonu düzenlemeyi planlıyor MMA Federasyonu. Takedown denemesi çift aldı. Rakibini kalçasından yakaladı ve yere indirdi Sahar Dındoust. Tabii İranlı bir sporcunun güreş konusunda yetenekli olması sürpriz değil. Mount'a doğru geçebilir yalnız buradan Sahar Dındoust. Ve full mount'u bulmayı başardı. Henüz daha 1,5. dakikada. Bakalım bunu nasıl kullanabilecek Seher? Daha çok vakti var. Hemen Egemen Baranok'un önünde.
Pozisyonu vermemesi lazım tabii ki, çok avantajlı pozisyon buldu. MMA'deki en üstün pozisyonu buldu belki de. Full mount'la birlikte bu pozisyonu asla vermemesi lazım. Ayaklarını doladı. Hocasının talimatlarıyla birlikte kendisi ve vuruşlarını yapmaya başlıyor. Sahar Dındoust. Güzel dirsekler. Etkili dirsekler geldi. Biraz fazla yükselmiş olabilir Seher. Esma burada bacaklarının arasından arka kapıdan kaçmaya çalışabilir ama üst üste sert yumruklar. Esma Keskinkılıç kendini savunmakta zorlanıyor. Sahar Dındoust bastırmaya başladı iyice. Üstünlüğün sahibi tamamen. Şimdi rakibinin boynunda yakaladı. Rear naked choke'u deneyecek Esma. Pes ediyor Sahar Dındoust finalde. Aybüke İmancı'nın rakibi oluyor. 52 kilo finalinde Sahar Dındoust. İlk roundda biten bir karşılaşma izledik.
Evet, birinci round 2 dakika 30.
Evet, teknik knockout'la değil, rakibini pes ettirerek tap out'la kazandı.
saniyede Technical KO, teknik knockout'la kazanan Kırmızı Köşe Sahar Dındoust.
Onu hemen düzeltelim. Seher Dındoust Esma'yı pes ettirmeyi başardı yerde ve müsabakanın galibi oldu.